Sonra haşlamadı demesinler İsmail abi. Tavuk ciğeri. Biraz haşladık, suyunu aldık. Şimdi bunu güzelce kavuracağız. Bizim elimizden bu geliyor. Gariban işi tavuk ciğeri. Şerbetimizden biraz katak İsmail abi.
Artık ben bir şey demiyorum. Ha, tamam. Ya Allah. Yeter.
Bu bana yeter mi?
Yeter abi.
Diyete başladım. Biraz daha soğandan. Tam yemek tarifleri sayfasına döndük İsmail abi.
Evet. Yeter o yeter.
Yok yetmez.
İlla bildiğini okuyacak ya.
Bunu böyle aldık İsmail abi.
Normalde sarımsak girmez buna.
Sarımsağı ben özel yapıyorum. Antibiyotik.
Her şeye de sarımsak koyuyor adam ya.
Maksat olsun yani, anladın mı İsmail abi?
Sarımsak koyma demesinler he.
Tabii canım. Birazcık şu ince ince soğanlarımızdan atıyoruz.
Ya utanmasa tüm koyacaktı soğanı ya.
<laughs> Direkt düz katsaydık ne olur? Niye doğramakla uğraştın?
Doğramadı ki zaten. Allah Allah. Tam da havası ha.
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Vallahi var ya.
Sarımsağı da atalım.
Gel böyle soğuk ha.
Sarımsağı da atalım da İsmail abi.
Soğuk diyorum sarımsak diyor ya.
Antibiyotik olacak işte, soğuk diyor ya.
Biraz daha sıvı yağ.
Biraz daha şerbet.
Şerbet.
Şerbet o şerbet.
Şerbet. Biber doğruyoruz abi.
Çok acı la İsmail abi.
Bak Zekat Usta nasıl bakıyor bak. Bak.
Görüyor musun? Yan yan doğruyorum. Şekil olsun diye, anladın mı?
Bırak onu sen bırak Zekat Usta'ya bak bak nasıl bakıyor. Abi, oo.
Nasıl bakıyor? Abi ben de o kadar güzel yaparsam var ya, ben bile öyle bakarım uzaktan, ben kendime bakmış olsaydım.
Aman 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 aman.
Öyle işte. Şöyle yeşillendirelim biraz. Diyetisyenim önerdi yeşillendir diye. Şunu görmezden gelsin geri yerine.
Günde bir dilim ekmek yiyebilirsin Nuri.
Evet, şöyle tuzumuzu atıyoruz.
Tuz.
Biraz da kimyon. Hafif kekik atalım böyle.
Her şeye kekik attığın için artık sorgulamıyorum.
Abi kekik her şeyi güzelleştirir ya. Bana atsan beni bile güzelleştirir.
Aman Allah'ım tövbe.
<laughs> Az pul biberi.
Az pul biberi.
Az az az.
Az abi az. Ha.
Ha, gördün mü?
Gördüm.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Baktım.
Of İsmail abi. Bu bence tavuk ciğer kavurması olmadı, tantunici oldu.
Tantunici Nuri Usta.
Ekmeğimi alayım. Tüm yiyeceğim dayı.
Onu yapma. Yaptı. Yap.
Hepsini dökeceğim içine.
Yap abi yap.
Hadi senin için şöyle bir dilim alayım.
Al.
Diyetteyim. Okuldan çıktığımda karşıda bir tane tantunici dayı vardı.
O bu değil.
Onun kokusunu atlattı.
O bu değil.
Evet, onun kokusu.
<laughs> O bu değil.
Sen ne dersen de. <laughs> İsmail abi ben bunu yiyeceğim.
Aman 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 aman.
Sen kamerayı kapat kimse görmeden. Ben bunu, şuna bakar mısın?
Kimse görmeden.
Ekmek yumuşadı ya bunun karşılığında. Ciğer kavurması bizim işimiz.